Değil, bazı iş adamlarını da tehdit ettiği duyumları aldım. Kendisiyle yargı önünde de hesaplaşacağım. Ve o tehditlerine hiçbir zaman pabuç bırakmamı da beklemesin. Çünkü o benim için çerez dahi olamaz. Burada açıkça dile getirmek istiyorum. Başka arkadaşlarımız varsa tehdit ettiği, onlar da mertçe çıksınlar söylesinler. Kim tehdit ediyor? Niye tehdit ediyor? Bu adam bir panik içerisinde, şu andaki il başkanı, o FETÖ yapılanmasından dolayı özellikle tutuklanacaklar arasında yer alacağı kuşkusuyla bir saldırganlık sürdürmektedir. AK Partililer bugüne kadar 15 senedir biz AK Partililerle birlikteyiz. Bugüne kadar hiç ne bir tehdit aldık ne bir şey yaptık. Ama mevcut il başkanı utanmadan tehdit edecek kadar basitleşmiş bir durumda bulunmaktadır. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. Ben hiç önemsemiyorum. Çünkü bana çok zayıf gelir kendisi. İstediği platformda da karşı karşıya gelmeye hazırım.
Avni abi hiç beklemeden.